Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Değerli dostlar, malum olduğu üzere geçtiğimiz günlerde Maraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçelerinde ard arda büyük iki deprem yaşadık. Bu depremden 11 ilimiz etkilendi. Çok sayıda ölen insan var, çok sayıda yaralımız var, yıkılmış şehirler var, harap olmuş evler, binalar var. Allah ölenlere rahmet etsin, mekanlarını cennet etsin, Rabbim taksiratlarını affetsin. Geride kalanlara da Allah sabırlar ihsan etsin. Yaralılara da acil şifalar ihsan etsin. Değerli dostlar, bugün üzücü bir haber daha aldım. Maalesef depremde ölen insanların cenazeleri yıkanmadan, kefenlenmeden, cenaze namazları kılınmadan elbiseleriyle defnedildiklerini öğrendim. İslam, insana hayattayken değer veren bir din olduğu gibi, öldükten sonra da değer veren bir dindir. Bu nedenle ölen kişilerin cenazelerinin yıkanması, kefenlenmesi, cenaze namazının kılınması, mezarlığa taşınması ve orada defnedilmesi farzıkifaye olarak kabul edilmiştir. Ve bunların her birisi ayrı ayrı farzı kifayelerdir. Yani cenazenin yıkanması ayrı bir farzıkifaye, kefenlenmesi ayrı bir farzıkifaye, cenaze namazının kılınması ayrı bir farzıkifaye, mezarlığa taşınması, götürülmesi ayrı bir farzıkifaye ve defnedilmesi ayrı bir farz-ı kifayedir. Eğer bunların bir tanesi ya da hiçbirisi yapılmamışsa o şehir halkının tamamı günahkardır. Allah katında vebal sahibidirler. Eğer şehirden bazı insanlar bunları yapmışsa, bu görevleri yerine getirmişse bu durumda şehrin kalan insanlarından bu vebal kalkar. Ve bunun istisnası yoktur. Sadece Allah yolunda savaş ederken, Allah yolunda cihad ederken öldürülmüş kişiler, şehitler yıkanmaz, kefenlenmez ve cenaze namazları kılınmadan elbiseleriyle defnedilirler. Bunun dışında hiçbir istisnası yoktur. İster depremle ölsün, ister korona gibi salgın bir hastalıkla ölsün, bunların istisnası yok. Bu nedenle depremde dahi ölmüş olan insanlar yıkanması lazım, kefenlenmesi lazım, cenaze namazlarının kılınması lazım ve götürülüp defnedilmesi lazım. İslam bu tür ölü sayısının çok olduğu durumlarda bir kısım kolaylıklar sağlamıştır. Örneğin eğer cenazeyi yıkamak için yeterli miktarda su yoksa ya da su var ama kullanma imkanı yoksa Kullanmada sıkıntılar yaşanacaksa bu durumda o cenazeleri yıkama yerine teyemmüm de aldırılabilir. Çünkü onlardan giderilecek herhangi bir necaset yok. Bunun dışında kefenlenir, cenaze namazı kılınır ve götürülüp mezarlığa defnedilir. Eğer bunlar yapılmadan cenaze defnedilmişse bu durumda yapılacak iki şey vardır. Eğer henüz üzerine toprak atılmamışsa cenaze çıkarılır, yıkanır ya da teyemmüm aldırılır, kefenlenir, cenaze namazı kılınır, ondan sonra götürülüp defnedilir. Eğer üzerine toprak atılmışsa bu durumda yıkamak, kefenleme ve cenaze namazının kılınması için cenaze çıkarılmaz. Defin işlemi bittikten sonra mezarın yanında üzerinde cenaze namazı kılınır. Bu nedenle depremin yaşandığı Maraş gibi, Antep gibi, Hatay gibi, Adıyaman gibi, Urfa gibi, Diyarbakır gibi illerimizde ölen insanlarımızın kesinlikle ve kesinlikle cenazeleri yıkanmalı, kefenlenmeli, cenaze namazları kılınmalı, ondan sonra götürüp defnedilmelidir. Eğer bunlar yapılmazsa o şehir halkının tamamı mesuliyet altındadır. Allah hepimizi böyle bir mesuliyetten muhafaza etsin. Allah'a emanet olunuz.